Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nesil. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte öğrenci tiplerini yapacağız. Arkadaşlar bugün tekrar dediğim gibi <laughs> öğrenci tiplerini yapacağız. Çok fazla uzatmadan başlıyorum ve başlayalım. Ha? Benim bir şey mi dediniz? Yok ya, kitap okuyordum da. Hocam derse ders falan ya. Kitap okumak istiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığım tipi bilebildiniz mi? Bilemediyseniz şurada, şuradan bakabilirsiniz. Şimdiki yaptığım öğrenci tipi çok kitap okuyan öğrenci tipiydi. Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci tip öğrencimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Uf, çok tuvaletim geldi ya. Hocam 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 hocam. Ee, tuvalete gidebilir miyim? Ya lütfen. Tuvaletim geldi. Tamam, teşekkürler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi anlattığım tipi bilebildiniz mi? Eğer bilemediyseniz şurada gösterilen fotoğrafa bakabilirsiniz. Şimdiki yaptığım tip ise çok tuvalete giden öğrenciydi. Arkadaşlar videomuza üçüncü tip öğrenciyle devam ediyoruz. Ne ya? Ne? Ya sana ne ya? İstediğim kadar sakız çiğnerim. Ya hocam ya, buna inanmayın ya. Evet arkadaşlar, bu sefer de bilebildiniz mi? Eğer bilemediyseniz şuradaki gösterilen fotoğrafa bakabilirsiniz. Şimdiki yaptığım öğrenci ise çok sakız çiğneyen öğrenciydi. Evet arkadaşlar, tam olarak dördüncü tipimizle devam ediyoruz. E kitap, e kitap okuyorum hocam. Ne yani bu? Al kitap, al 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 al. Al kitap. Ay ben hocaya <laughs> tip atıyorum. Hoca ya. Evet arkadaşlar, şimdi canlandırdığım tipi bilebildiniz mi? Bilemediyseniz şuraya bakabilirsiniz. Şimdi canlandırdığım öğrencinin ismi çok, okurken çok sesli konuşan öğrenciydi. Yani çok sesli okuyan öğrenciydi arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci tipimizde devam ediyoruz.
Ya acaba babam nasıl oldu ya? Hastaydı. Ee, annem nasıl oldu ya? Çok merak ediyorum. Ac- acaba öğretmenin telefonunu mu alsam, ne yapsam ya? Merak ediyorum işte, merak ediyorum ya. Tamam. Sakin ol, tamam ve eve gideceğim. Tamam, sakin ol. Arkadaşlar şimdi canlandırdığım tipi bilebildiniz mi? Bilemediyseniz şuradaki resme baka- bakabilirsiniz. Şimdiki canlandırdığım tip ise hep ailesini merak eden öğrenci tipiydi. Arkadaşlar altıncı tipimize devam ediyoruz. Ders çalışmak istemiyorum ki ya. Ay benim abim var ya abim. Tam bir efendi. Aslında pek de efendiydi her neyse. Ya o gün annemin yaptığı tatlı neydi ya? Üf, çok güzeldi ama o gün kız da kötüydü be. Vallahi gezinirken çok kötüydü ya. Kanka sen biliyor musun ya? Anlatayım mı sana? Arkadaşlar şimdi yaptığım altıncı tipi bilebildiniz mi? Bilemediyseniz şuradan görebilirsiniz. Şimdi yaptığım öğrencinin, yani öğrenci tipinin ismi çok fazla dedikoducu eden öğrenci ismiydi. Arkadaşlar yedinci tipimizde devam ediyoruz. Hmm. yedi kere sekiz, elli altı. Ne kopya çekiyor ya? Ee, şuraya not alayım. Şöyle yedi kere sekiz eşittir elli altı, tamam. Ee, çok çalışmam gerek. Çok çalışmam gerek. Dünya birincisi olmam gerek. Ee, nasıl not alsam? Heh. sekiz kere yedi elli altı. Ay kopyası yaptım ama. Neyse boş ver. Ee, şimdi ne yapsam ya? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi canlandırdığım öğrenci tipini bile, bilebildiniz mi? Bilemediyseniz şuradan bakabilirsiniz. Şimdi canlandırdığım öğrencinin ismi çok çalışkan öğrenciydi. Arkadaşlar sekizinci tipimize devam ediyoruz. <laughs> Selanik öğretmenim. Yay! Ee, ya neydi ya?
<laughs> elli altı. Evet arkadaşlar, şimdi canlandırdığım tipi bilebildiniz mi? Bilemediyseniz şuradan bakabilirsiniz. Şimdi ca- canlandırdığım tip hep parmağını kaldıran öğrenci. Arkadaşlar dokuzuncu tip öğrenciyle devam ediyoruz. Üf, olmadım ben ya. Arkadaşlar şimdi canlandırdığım öğrenciyi tahmin edip, edebildiniz mi? Edemediyseniz şuradaki resme bakabilirsiniz. Şimdi canlandırdığım tip çok uyuyan öğrenci. Ben Arkadaşlar şimdi son tipimiz onuncu öğrenciyle devam ediyoruz. Hı, şöyle yapalım. Ee, benim <laughs> oh, sonunda. Oh. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu arada eğer bilemediyseniz şuradan bakabilirsiniz. Bu öğrencinin ismi ise çok yazan öğrenciydi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yani her zamanki dediğim gibi bir günün sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.